Eğer üçgenleri iyi bir şekilde biliyorsanız ki özellikle ikizkenar üçgeni iyi biliyorsanız çok kolay bir konu arkadaşlar. Nasıl mı? Bir tane ikizkenar üçgenimiz var. A B kenarıyla A C kenarının uzunluğu birbirine eşit olsun. Bakın şu uzunluklar birbirine eşit. İkizkenar üçgendeki özellikleri bir hatırlayalım isterseniz. İkizkenar üçgende tepeden dikme atarsanız köşe, yani dikme attığımızda şu dik köşe B C'yi iki eşit parçaya böler. Yükseklik açıortay olur. Şunlar birbirine eşit olur. Kısaca Yaki dediğimiz şifreleme metodu vardı. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar vardı. Peki bunu biz eşkenar dörtgene nasıl uyarlayacağız? Arkadaşım bir tane ikizkenar üçgenimiz var. Şöyle çizdik. Şu iki kenar birbirine eşit olsun. Bunu B C boyunca simetrisini alırsak, A B C üçgeni simetrisini alırsam şuradan geldi. Bakın şuraya da D noktası dersem şunlar da birbirine eşit. Kural neydi arkadaşlar? İkizkenarın özelliklerinin tamamı burada geçerli. Mesela şurası alfa açısı ise burası alfa. Simetrisini aldım. Yani katladığımdan dolayı şunlar da alfa alfa karşımıza geldi. Bu A açısı da arkadaşlar şuraya gelmiş olacak. Bakın bunlar da birbirine eşittir diyoruz. Peki dikme atıyorduk. Attık dikmeyi. Buraya doksan dersem, buraya beta dersem beta. Devam ettirdim. Simetrisini aldım. Bakın şu ikisi nedir? Birbirine eşittir. Şunlar bir nedir? Birbirine eşit olacak arkadaşlar. Bunlar da birbirine eşit olacak. Yine burası da beta beta şeklinde karşımıza gelir. Al sana eşkenar dörtgen. Hepsi bu kadar. Eğer ki ikizkenar üçgeni biliyorsan eşkenar dörtgeni de çok rahat yapabilirsin.